X çarpı y büyük 0 eşitsizliği de birinci ve üçüncü bölgeyi gösteriyor. Bir önceki derstekine benzer olarak o 2 ve 4'ü gösteriyordu. Çünkü x ve y koordinatlarının çarpımının pozitif olması lazım. Ben burada bir nokta aldığımda apsiste, ordinatta pozitif olduğu için bunların çarpımı pozitif olur ve eşitsizliği sağlar. Üçüncü bölgede de bir nokta alsam apsis ve ordinat ikisi de eksi olduğu için eksi çarpı eksi de artı olduğu için yine eşitsizliği sağlar. Ama yine bunun tam doğru olması için şunu büyük eşit 0 yapalım ki eksenler nokta nokta verilmemiş. Tam doğru olsun. Peki büyük 0 olsa ne olacak? O zaman eksenlerin nokta nokta olması gerekir. Yine birinci ve üçüncü bölge ama eksenler nokta nokta olduğu için dahil değil. Örneğimiz var. Çözümü kapatarak tekrar yapalım. İki eşitsizliği birden sağlayan bölge istenmiş. Önce eşitlik varmış gibi grafik çiziyorduk. Bu bir doğru denklemi. Doğrunun grafiğini çizelim. X yerine 0 koyduğumuzda eksi 5y eksi 20 eşit 0 olacak. Eksi 5y'yi karşıya atarsak 5y eksi 20, y buradan eksi 4, demek ki y eksenini eksi 4'te kesecek. Y yerine 0 koyarsak 4x eksi 20 eşittir 0, yani 4x 20, o halde x eşittir 5. X eksenini de 5'te kesecek. Eşitlik olmadığı için doğruyu nokta nokta çizmemiz gerekiyor. Ve ayrıca bakın şu bölgeyi incelemiştik. Burada da eşitlik yok. Eksenleri de nokta nokta çizmemiz gerekiyor. Çizelim. 0 0'ı test noktası olarak uygulayalım. X yerine 0, y yerine 0 koyarsak bakın ne kalıyor? Eksi 20 küçüktür 0. Demek ki 0 0'ın olduğu tarafı tarayacağız. Evet, doğrunun belirlediği bölge burası. Yani 4x eksi 5y eksi 20 küçüktür 0 burası. X çarpı y büyük 0'ın da birinci ve üçüncü bölge olduğunu biliyoruz. İkisinin birden kesiştiği yerler bizim çözümümüz olacak. Çift taralı yerler bizim çözümümüz. Sadece orayı bırakacak şekilde tarıyorum. İki eşitsizliği birden sağlayan yerler şu an ekranda taralı olarak kalan yerler. Örneği tekrar yapıyoruz. Kitapta çözümü var. Yine eşittir varmış gibi doğrunun grafiğini çizeceğiz. Eksenleri kestiği noktaları bulalım. X yerine 0 verdiğimizde eksi 3y artı 12 eşittir 0. Eksi 3y'yi karşıya atarsak Y'yi 4 noktasında kesiyormuş. Şimdi y yerine 0 koyduğumuzda 2x artı 12 eşit 0, 2x eşittir eksi 12. O halde x eksenini de eksi 6'da kesiyor. Bu D1 doğrusu içindi. Şimdi D2 doğrusu için yapalım. X yerine 0 verdiğimizde y eksi 6 eşittir 0, y eşittir 6. Y yerine 0 verdiğimizde de eksi 6'yı karşıya attığımızda yine eşittir varmış gibi düşünüyoruz. X eşittir 6. X ve y eksenini 6'da kesiyor. Şimdi D1'de eşitlik de var. Çizgi olarak çizeceğiz. Nokta nokta değil. Y'yi 4'te, X'i eksi 6'da kesiyordu. O halde şöyle bir şey olacak. Diğer doğruyu da çizelim. Bunu nokta nokta çizmemiz lazım. Küçüktür çünkü eşitlik yok. Her iki ekseni de 6'da kesiyor. D1'de 0, 0'ı test ettiğimizde 12 büyük eşit 0 kaldı. Demek ki D1 doğrusuna göre aşağı tarafı taramam lazım. Şöyle kabaca çiziyorum kolay silebilmek için. D2'yi de 0, 0'da test edelim. X ve Y yerine 0 koyduğumuzda eksi 6 küçüktür 0 kalıyor. Bu da doğru. Yine D2 doğrusuna göre de 0, 0'ın olduğu taraf olmalı. Yani bu taraf. Şimdi bakın burada çift taralı yerleri görüyorsunuz. Oraları taramamız lazım. Bunları silelim. Yani şu bölgeyi tarayacağız. İstenen bölgeye taradığımız alan. Sıradaki örneğimizin çözümünü beyaz bir kağıtla kapatarak önce siz yapmayı deneyin. D1 doğrusu x yerine 0 veriyorum. Eşittir varmış gibi düşünüyorum. Eksi y eksi 6 eşit 0. Eksi y eşittir. Karşıya atarsak eksi 6 6 demek ki y eşittir eksi 6. Y yerine 0 verdiğimizde x eksi 6 eşit 0. X eşittir buradan 6. Diğer denklemde x yerine 0 veriyorum. Y eksi 2 eşittir 0. Y eşittir 2. Y yerine 0 verdiğimizde 2x eksi 2 eşittir 0. Eksi 2'yi karşıya attık. 2x eşittir 2. Demek ki x eşittir 1. Şimdi doğru grafiklerini çizelim. İkisinde de eşitlik var. Düz çizgi şeklinde çiziyoruz. Y eksi 6, x 6 yaklaşık böyle bir şey. X1, y2, onu da böyle çizebiliriz. D1 doğrusunu 0, 0 ile test ettiğimizde bunlar gitti. Eksi 6 küçük eşit 0 doğru. O zaman D1 doğrusunun 0, 0 tarafı, yani şurayı taramamız lazım. D2 doğrusu için de 0, 0 test edelim. Bunlar gitti.
Eksi 2 büyük eşit 0. Bu yanlış. Dolayısıyla D2 doğrusunda 0, 0'ın olduğu taraf değil, diğer tarafın taranması lazım. O halde bu taraf. Bir de x çarpı y küçüktür 0 bölgesi var. Bunun da ikinci ve dördüncü bölge olduğunu biliyoruz. Yani şurayı tarayacağız ama hepsinin tarandığı yerlere bakarsak şu mavi tabi buradan da geçiyor. Burası olacak. Bir de şurası olacak. Yani 3 eşitsizliği de sağlayan bölgeler buralar. Sadece oraları bırakalım.